Başın sağ olsun.
Sağ ol.
Onun başı sağ ol. Olan benim oğluma oldu.
O nasıl söz Sultan anne?
Teyze.
Sebebi sensin oğlumun. Sana kızına yetebilmek için olmayacak işlere girdi. Ama yine de yaranamadı. Allah biliyor ya. Seninle evlenmesini hiç istemedim. Bak, bak sonunda haklı çıktım. Ama ne çare oğlum gittikten sonra. <laughs>
Sultan anne. Sedat kendi hatalarının bedelini ödedi. Ne benimle ne de kızımla hiçbir ilgisi yok.
Yok. Bundan sonra sizin benim evimde yeriniz yok.
Yapma Sultan anne. Torununu düşün. Hayali düşün, yalvarırım.
Kendi başınızın çaresine bakın. Ferhat!
Arayacağım. Tamam.
Üzülme anne, ben senin yanındayım ya.
Üzülmedim ben kızım. İyiyim, tamam mı?
Neva Hanım, başınız sağ olsun.
Sağ olun. Tanıyamadım. Kusura bakmayın.
Ziyanı yok. Ben sizi gayet iyi tanıyorum. Hem sizi hem kızınızı.
Anlamadım.
Para nerede?
Anlamadım. Ne parası? Neden bahsediyorsunuz?
Anlatayım. Kocan bana ait yüz bin doları çaldı.
Ne?
Ben ona acıdım, ekmek verdim, iş verdim. O bana ihanet etti.
Benim paradan haberim yok. Sedat pek hiç konuşmazdı.
Yani bu tabii beni pek alakadar etmez. Beni ilgilendiren, madem kocan paramı çalıp geberip gitti, e borcu sen ödeyeceksin. Ya güzellikle borcumu ödersin ya da ben söke söke almasını bilirim. Bana istemediğim şeyler yaptırma. Tekrar başın sağ olsun.